Usta ellerine sağlık.
Afiyet olsun abla.
Ben biraz daha alayım şu fasulyeyi. Çorbamı da almamışım. Bir tane de çorba. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, Arıkan Otomotiv'de bugünkü yemek menüsünde gördüğünüz gibi havuç salatası var. Çok güzel gözüküyor bu arada. Güveçte kuru fasulye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arıkan Otomotiv'de bugünkü yemek menüsünü sizlere bir sayalım. Gördüğünüz gibi çorbamız var. Pirinç pilavı, turşu ve arkadaşlar güveçte kuru fasulye. Ee, salatamız havuç salatası ve cacık arkadaşlar. Ve revani var tatlı olaraktan. Revani de muhteşem görünüyor bu arada. Aşçıların ellerine sağlık. Tatlının güzel olduğunu söyledi arkadaş bu arada. Neyse bakalım bizleri yiyelim. Sizler de hemen evde bu çeşit yemek yapabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Usta ellerine sağlık.
Abla ne yapıyorsun sen burada? Hayırdır?
Ellerine sağlık usta.
Enişteye mi göndereyim? Ne yapıyorsun?
YouTube'a atıyorum. YouTube'da oluyorsunuz.
YouTube'a mı atıyorsun?
Evet.
İyi, çok güzel.
Arıkan'ın e, şeyini sitesinde görürsünüz.
Bakalım. Tamam, bakalım ben görelim.
Bakın usta, bugün atacağım. O neydi? Revani miydi, şey miydi?
Şambali.
Şambali demişlerdi arkadaşlar. Ellerinize sağlık usta.
Afiyet olsun.
Çok güzeldi yemekler.